Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tespih yapacağız. İğne oyalı tespih yapacağız. Yani hiç hazır malzeme, yani hazırdan almadan kendimiz tespih oluşturarak tespihi yapacağız bugün. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Daha önceden iğne oyası çiçeklerimizi yapmıştık ve bu şekilde birit yaparak içinden geçirmek için uygun hale getirmiştik. Aparatımızın içinden geçirebilmek için. Bu da aparatımız, laleli bir aparatımız var. Onun içinden geçirdik. Daha sonra benim böyle bir hayalet tel diye aldığım, yıllar önce almıştım. Bir telim var. Ona geçireceğim. İnce olduğu için biraz daha sağlam olsun istiyorum. Bu var. Daha sonra bir tespihlikten biraz fazla incim var. 33, 99, 105 tane falan sanırım bunlar. Rahat yetecek. Ön ucuna süsleme de yapabileceğiz. Bir tane kapatma aparatımız var böyle. Sonra duraklarımız var iki tane. Şu şekilde taşlı süslü. Üçgen bağlama yerimiz var. Bir tane çivimiz var ya da onun yerine halkada kullanabilirim. Halkada olabilir. Bir de uca süslemek için tekrar bir durak görüntülü aparatımız var. Şimdi bunlarla tesbihimizi yapmaya başlayacağız. Şimdi telimi kestim arkadaşlar. Yani bir tesbihten biraz daha fazla olsun. Biraz uzun. 5-6 santim kadar uzun kesin böyle. İki taraf 10 santim hemen hemen. Uzun kesin. Daha sonra boncuklarımı dizeceğim buraya. 33 tane inci dizeceğim. Sonra araya duraklarımı koyacağım. Tekrar 33, 3 tane 33 dizeceğim. 2 tane de durak koyacağım aralara. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde tesbihimizi dizdik fazlalığıyla beraber, dediğim gibi 33, 33, 33 şeklinde aralara da durakları koyarak dizdik. Şimdi şu üçgen parçamızı alıyoruz. Üstte iki tane boşluk var. Altta da iki tane boşluk var. Birinden geçiriyoruz. Diğerini de diğer taraftan geçiriyoruz. Bu şekilde üçgen bir parçayla birleştirmiş olduk şeyi, tesbihimizin uç kısmını. Şimdi buraya düğüm atacağım. Bu şekilde düğüm yapıyorum. Tel olduğu için biraz zor olabilir ama tutuyor sonuçta.
Dip kısmına yakın bir yere getiriyorum. Biraz incilerin oynaması için de fırsat veriyoruz tespihin hareket etmesi için. Şimdi tekrar bir tane daha düğüm atacağım. Üst üste gibi olsun ki kapatmamız kolay olsun bunu. Evet. Bu şekilde iki tane düğümümüzü yaptık arkadaşlar burayı. Daha fazla yapmıyorum ki kapatmam zor olur bunu. Şimdi buradan keseceğim bunu. Bunu çok kullanmadığınız eski bir makasla yapın. Daha sonra bu parçamı getiriyorum bu telimin üzerine. Bunu biraz açmam gerekiyor. Bu düğümü kapatacak şekilde yerleştireceğim ama bir açmam gerekiyor bunu. Evet arkadaşlar, şimdi biraz açabildiğim zar zor ve bu düğümün üst kısmına bu şekilde biraz zor girecek ama giriyor içine. Girdikten sonra pensemizle sıkıştırmamız lazım. Güzelce oturduktan sonra kapatacağım burayı. Evet arkadaşlar, içine yerleştirdim düğümü ve parçayı kapatarak uç kısmından sadece ipleri çıkacak şekilde sıkıştırıyorum. Düğüm içte kaldı ve parçayı kapatmış oldum onun üzerine. Bu şekilde. Şimdi tespihimizin üst kısmını tamamlamış olduk. Şimdi alt kısmına geçeceğiz. Alt kısmını yapmak için buradan halkamızın alt ucunu biraz açıyoruz ve tespihimizin bu parçasının içinden geçiriyoruz. Ve kapatıyoruz tekrar.
Evet. Şimdi buradan sıkıştırdık tespihimizin çiçekli kısmını ve şuradaki ipimizi kesiyoruz artık oradan tutturduğumuza göre. Şimdi buradan bu kısmına bir tane inci takıyoruz ve ara parçasını takıyoruz. Bir tane daha inci takıyoruz. Buradan çivimizin fazlalığını kesiyoruz. Evet, fazlalığımızı kestikten sonra pensemizle hafif hafif kıvırarak bu şekilde bir halka yapıyoruz tekrar buraya. Bunu da tespihimizin ucundaki parçadan geçiriyoruz ve buradan uç kısmını sıkıştırarak kapatıyoruz. Güzelce sıkıştırıyoruz. Bu kısmı da tekrar kontrol ediyoruz. Güzelce alt kısmından sıkıştırıyoruz. İki taraftan da sıkıştırdık. Evet, şimdi bu şekilde uç kısmını hazırlamış olduk. Tespihimizin biraz <laughs> takır tukur bir görüntü oldu sanki. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde tespihimizi şu şekilde göstereyim. Tespihimizi hazırlamış olduk incisiyle, her tarafıyla beraber kendimiz yaparak istediğimiz şekildeki aparatları kullanarak tespihimizi oluşturduk arkadaşlar. Epeydir yapmadığım için biraz paslanmışım ama uygun bir şekilde anlatmaya çalıştım sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Tabii siz değişik çiçeklerle de yapabilirsiniz bunları, değişik malzemelerle. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşürüz inşallah. Videomu beğendiyseniz beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve mutlaka mutlaka evde kalın arkadaşlar. Bu tespihin namaz örtüsü ve havlusunda isterseniz bu renk, bu modelden çalışarak yapabilirsiniz sizler de arkadaşlar. Farklı, değişik ve hani beyaz gelin bohçası için beyaz incili, beyaz malzemeli bir tespihi yapmış olduk böylelikle.
Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde çalıştıktan sonra bakın şu şekilde göstereyim, beyaz olduğu için görünmüyor. Bunu çalıştıktan sonra iğnemizin tersiyle geçiriyoruz. Borumuzun içinden yerleştiriyoruz yine. O esner biraz daha arkadaşlar. Onun için kısa çalışıyoruz. Evet, yerleştiriyoruz yaprakları üst üste gelecek şekilde. Oturtuyoruz. Şimdi bile bir iki tane çıktı bakın. Hemen oraya bir tane düğümümüzü atıyoruz. Sıkıştırıyoruz. Sonra buradaki ipimizi kesiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu şekilde 3 tane çiçek çalışıyoruz ama ben boru boylarını yani yarım santim kadar farklı olarak çalışıyorum arkadaşlar. Hepsini aynı boyda çalışmıyorum. Biraz uzunlu kısalı çalışıyorum. Daha güzel oluyor. Bu şekilde 3 tane çiçeğimizi çalışıyoruz ve şimdi burada ipim bağlı zaten. Diğerlerini de kopartmıştım. Şimdi buradan ikinci çiçeğime geçiyorum ve çok sıkı bir düğüm yapıyorum. Yani boşluk kalmayacak şekilde bir düğüm atıyorum. Sonra üçüncü çiçeğimi alıyorum. Ona da boşluk kalmayacak şekilde bir düğüm atıyorum. Arada hiç boşluk bırakmadan. Sonra üçüncü çiçekten sonra ilk çiçeğime geriye geliyorum. Yine boşluk bırakmadan düğümümü atıyorum. Yani üç kökü bir araya getirmiş oldum böylelikle arkadaşlar. Şimdi şu ikinci çiçeğime tekrar batıyorum. İkinci kökü ve diğerlerinin hemen ucundan alıyorum birer zürafa. Buraya bir tane köprü yapıyorum. Sonra aynı yere batarak, deminki yere batarak geriye geliyorum. İki katlı bir köprü oluşturdum. Şimdi bunun ikisini birden batarak sık iğne yaparak dolduruyorum. Yani burada küçük bir birit ilik oluşturuyorum. Bunu tespihe takması kolay olsun diye yapıyorum arkadaşlar. Tespihin ucuna diyeyim. Takabilmek için bir birit oluşturdum. Yani metal halkalardan daha sağlıklı oluyor bu. Daha sağlam oluyor. Şimdi bu şekilde biritimi yaptıktan sonra tekrar aşağıya iniyorum. İpim de ucucuna kaldı. Bakın şimdi başka bir şey daha yapacağım. Bunu tekrar buraya getireceğim. Tam ortaya. Bunu da niye yapacağım? Bu tarz aparatlarımız var ya da farklı aparatlarınız olabilir. Bunu içinden geçirmesi kolay olsun diye. Bu şekilde bakın çok rahat geçiyor. İp olduğu için burada. Benim aparatım bu şekildeydi. Bu şekilde takıp bırakacağım. Sonra üst tarafına tespih kısmını hazırlayıp bunu oraya monte edeceğim arkadaşlar bu şekilde. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir sizler de. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Yorum kısmına istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve mutlaka evde kalın arkadaşlar.